Evet, bugün şu an 3. günümüzdeyiz. 3. günde önce Susuz, sonra Kiziroğlu köyüne, sonra İncesu köyüne gidip orada konaklayacağız. Şimdi kahvaltımız için Aşkın abi
Susurluk ilçesine gidiyoruz. Susuz.
<laughs> Susuzluk Susuz ilçesine gidiyoruz.
İlçesine gidiyoruz. Önümüzde bir tane
Bir 19 kilometre sonra Susuz'da olacağız ve kahvaltı yapıp 20-25 kilometre daha sürüp sonra köye ulaşacağız. Şimdi bir köpeğimiz geldi. Hemen onu besleyelim.
Gel.
Yanımıza et almıştık.
Yemek hadi ver eti yesin. Gel.
Evet, hemen biz bu işlemi yaparken
Gel oğlum gel. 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 Gel.
görüşmek üzere yolda. Evet, şu an Susuz yolundayız. Tarlaları görüyorsunuz. Harika bir atmosfer. Harika bir yer gerçekten. Yani biz çok beğeniyoruz. Biz en azından biz kendi açımızdan söyleyelim. Böyle yerleri çok seviyoruz. Kimi zaman dağlık yerler, kimi zaman böyle boş araziler bizi keyiflendiriyor. Burası Kars Susuz yolu. Şu an Susuz'a doğru devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı kahvaltı için. Saat. Evet, şu an Susuz ilçesinin sol tarafta pazarı var. Evet, Susuz'un bir tarihi bir camisi. Kazım Karabekir Camii. Evet, elveda. <laughs> Yokuşlara devam.
Gel. Gel. Gel.
Yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır. İçine kadar gir. Gir, gir, gir. Gir, gir, lan.
Tamam.
Adam da yüzünü
Evet, Kiziroğlu köyüne gelmiş bulunuyoruz bisikletlerimizle. Şimdi yıllar sonra, hatta ilk defa geliyorum. Yıllar sonra demeyeyim. İlk defa köyüme geliyorum. Toprak bir yola sahip. Bisikletimizle şimdi gireceğiz.
Tabela yol ayrımından sonra 5 kilometre yol var. Evet, bu şekilde şimdi ilerliyoruz. Evet, Kiziroğlu köyü yolu ilerliyoruz. Yol bu şekilde toprak. Köy de hemen şurada. Bulutlar, çiçekler, tarlalar. Devam ediyoruz. Evet, şu an Kiziroğlu köyüne geldik. Burası bizim köyümüz. İlk defa geliyorum ben de köyüme. Şu an arka taraftaki manzara böyle. Köy manzarasında şöyle göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Yorulduk vallahi bugün epey. Aşkın Bey.
Aynen. Ömer kardeşimizin köyüne geliyoruz. İnşallah az kaldı.
Evet.
Tam dağın yamacında gidiyoruz. Eteğinde. Yamaç.
Tam dağın yamacında, evet.
Etekte etekte.
Daha doğrusu dağın eteğinde.
Aynen.
Sesimiz fazla çıkmıyor. Çok yorulduk. Toprak yol acayip yordu.
Biz susalım, kuşları dinleyelim.
Evet. Kuş sesleri var.
Baksana abi nasıl sesleri. Ay yavrum hoş geldin.
Kuş da bizi takip ediyor şu an. Etrafımızda bir ses yapıyor. Devam edelim. Hadi bakalım. Ah. Çok yoruldum. 5 kilometre ana yoldan köy yoluna böyle toprak yolda gitmek gerçekten yordu. Arka tarafta gök gürülüyor. Gök gürülüyor ve orada bir şey yok. Köye geldik. Şu an Kiziroğlu köyünün girişindeyim. Yaklaşık 300-500 metre kaldı. Yorulduk Barkın abi.
Aynen sen de çektin abi. Soğuk bir ayranı hak ettin. Veren olursa.
Aynen. Ayran hak ettik. Bir de çok sevmesem de kaz etini acaba yer miyiz?
Var mıdır?
Bakalım, göreceğiz. Kiziroğlu tabelasında bir fotoğraf çekelim.
Ha, burada da var. Aynen burada daha iyi Ömer. Ama burada gözüküyor.
Öyle. Evet. Telefona mı kameraya mı?
Telefonu çekeriz.
Ay anam. Kızlar kazıyor.